Herkese selamlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da Evren'le birlikte rütbeli Livik haritasında bir maç gireceğiz. Merhaba Evren.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, o zaman ben size hemen maçı aktarayım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi Evren'le birlikte yanımıza atlayacağız. Yani şuraya atlıyoruz Evren.
Tamam.
Ben atladım zaten, sen de gelirsin.
Ben de.
Bakalım, güzel. Oo, ben çok kötü yere düştüm ama, biliyor musun?
Ben de.
Hiç evde falan değilim. Kötü yere düştüm. Bunu bir yapayım.
Ben bıçaklamaya gidiyorum. Ya da yok.
Para veriyor da bu. Arkadaşlar. Bunu bir alayım, ondan sonra oynarım da. Bir dakika. Gel para. Heh, bunlar işime yarıyor. Eh. Oğlum silahım yok.
Silah, silah aldım şimdi ben. <clears throat>
Bunu aldım. Bekle, yavaştan bir topluyorum. D P çıktı. Çok güzel. Uzi. El bombası.
Ben sırt çantamı üç seviye yaptım. Ay dört.
Öl abi. Öldü. Öldü.
Ah faal. Uzi al. Son anda Uzi almadım ya.
A K aldım. A K kırk yedi. Yattım ben, bir cam basıyorum. Adamı gördüm de. Evren, adam sana sıkıyor.
Öldürdüm.
Helal.
Ya vektör gelme artık.
iki x dürbün.
Ya neyse, vektörle idare edeceğim.
Öldü. Öldü. Benim de canım yok ama.
Yoksa başka bırakmam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Benim vektörden başka güzel silah yok ki.
Bir dakika oğlum, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Al bunu. Heh. Güzel oldu, tamam. Kaç, kaç, kaç. Topuk. Hala dolduramadım mermiyi be. yüzde yetmiş beş mermi kullanıyormuş. Oha. Bir dakika.
Mermisi fazla ya. Scar'la alacağım ben.
Burada bir şeyler var mı? Yok.
Aha, aynı yerdeyiz tamam. Ben cam basıyorum kendime. Çok az canım var.
Tamam, yok adam.
İki leşim vardı da bir tanesi tam ölmemiş. Heh, öldü şimdi.
Adam yok, tamam, adam yok, sorun yok. Sorun adam yoksa sorun yoktur. Adam varsa sorun vardır.
Evet. Beş kişi yani üç kişi falan var.
Aynen öyle. A K kırk yedi buldum. Ee, tamam ya, A K kırk yedi almayacağım şimdi çünkü diğer silahım var. El bombası alıyorum. Bomba atarız.
Bam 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 bam.
Bir dakika, tamam. Elimde kalsın yine de.
Şu dükkan jetonları ne işe yarıyor?
Scar. Scar buldum ama almayacağım çünkü A K daha iyi. Ne?
Uf, vektör gitti.
Vektör dükkan biletlerimi hangisinden bahsettiğini anlayamadım.
Dükkan biletleri ne işe yarıyor? Hani şu para var ya.
Ha, para alışveriş yapmanı sağlıyor.
Ha tamam. Ben onları hiçbir şey yapmıyor diye atıyorum.
A K kırk yedi buldum. Tamam ya, sorun yok. Bölgedeki oyuncu sayısı beş diyor. Yani çok fazla kişi yok. Adam gördüm.
Evet. Ben A K M aldım.
Öldü.
Tamam, ben droplandım bayağı iyi.
M dört yüz on altı.
M dört yüz on altı K doksan sekiz.
Bir dakika abi. Oğlum. Arkadaşlar bir dakika. Evren gitti şu an. Ben tekim. Telefonda yani. Telefonda gitti şu an. Ha, oyundan da gitmiş. Birazdan gelir. Almışlar bunu arkadaşlar. Bir dakika. Bir etrafa bakayım. Bakalım nasıl işler var. Tamam Evren, sorun yok. Adam mı o?
Ya alanım kalmadı. Ben şu dükkan jetonları bırakıyorum.
Değilmiş.
Hala yer yok diyor ya. Oğlum çok A K M var zaten bende ya.
M dört yüz on altı varmış bir tane daha. Oha. Çok fazla M dört yüz on altı çıkıyormuş. Evren, ben sandığı açmaya gidiyorum.
Kanka gel.
Evren, sandığı açacağım.
Ne?
Gel benim yanıma.
Geldim.
Hobala. Şuraya. <coughs>
M dört yüz on altı.
Tamam sen al. Bas şu aça.
Alan gelmiş. Koş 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 abicim. Alan niye geliyor ya? Öf.
Alan ne ara geldi ya? Ben hissetmedim alan geldiğini.
İşte ben de.
Ama şimdi. Gel çanı çalmamıza gerek yok. Çan mıdır nedir işte.
Çanı çalalım kanka. Çan neredeyse.
Hayır, buranın çanı gibi bir şey var ya hani.
Çıkılmıyor mu? Ben bulutumu bastım, direkt gidiyorum. İptal.
Ben de şimdi bastım.
Koşuyor kanka, koşuyorum ben. Kaç kaç kaç. Tamam, ben çana gidiyorum. Çan şurada.
Çan.
Çandaki P doksan almam lazım abi.
Tamam.
Çok güzel o silah.
Ben alana gidiyorum, sana söyleyeyim.
Çan zaten alanda mı? Değil. bir dakika otuz üç saniyede o çanı alırız. Ya da ben alayım diyeyim. Sen gelmiyorsun.
Hadi ben de.
Çalıyorum ben, başladım ha kanka. Ben başladım çalmaya.
Tamam, ben de şimdi başladım. Gelmeye az kaldı.
Bir kere çaldıktan sonra zaten saniye saymaya başlıyor. Birisi geldi.
Ben
Evet tamam.
ben alıyorum. <clears throat>
Güzel. Ben adam gelirse söyleyeceğim sana.
Tamam.
Çalmaya devam et.
İlk çan. Sandık geldi mi?
Adam.
Nerede?
Evren sen mi sıktın daha demin?
Evet, ben sıktım ben.
Ha.
Yanlışlıkla.
Tamam.
Başka bir yere bakacaktım mı? Olmuyor.
Devam.
Tamam.
Adam.
Adam mı?
Oo, tek mermi tek mermi.
Ben ilk çan oldu.
Öldü. Baygın. Evren P doksanı sal.
Dürbünü P, P doksan'ı ben saldım.
Bir de M altmış üçü aldım.
Hep P doksan mı çıkıyor?
P doksan çıktı.
Hep mi çıkıyor?
Mermi mermisini almam lazım. Dur. Çantada yer mi yok?
Ben araba buldum galiba. Gerçek arabaysa çok iyi olacak.
Adam var, oraya gitme, dur adam.
Aha gördüm.
Nerede? Oğlum o benim kilim zaten. Onu bitirdik. Başka bir tane var.
Biliyorum, ben bir tane daha şu şuralarda falan adam gördüm. Hah burada.
Öldür onu. Helal.
Öldürdüm.
Ben can basıyorum. <clears throat> Bak dükkan var mesela burada. Ben buradan lootumu yapayım.
Tamam ben de dükkana gireyim o zaman.
Benim zaten P doksanım var oğlum. Daha ne isteyeyim? Bak mesela burada M yirmi dört falan var. Ben bir tane silah bırakıyorum. M yirmi dördü alacağım. Aldım ben M yirmi dördü. Alışverişten dürbün bakalım. Dürbün altı x olarak aldım altı x'te. Çantada yer yok. Klasik.
Dın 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 dın. Uf, çok stresli ya. İki tane altı x dürbün buldum ve şimdi taktım ben.
Benim lootum tamam abi. M yirmi dördüm de var.
Ben şimdi taktım.
Adamı gördüm. Hop yedi.
Diğer ne yapıyor?
O çok heyecandan sıkamadım. Oy.
Hayır kanka ben öldüm. Rüzgar. Rüzgar.
Oğlum yapma lan. Nasıl öldün?
Arkaladı beni.
Öldü bu. Kanka ben başka adama bakıyordum.
Çağrı. Kanka iki yüz kırk metre sonra bir tane çağrı merkezi var. Oraya gidersin.
Öldü.
Helal be. Kanka çağrı yerine git.
Dur şu adamı öldürmeye çalışacağım.
Boş ver, o, onun takım arkadaşları gelmez.
Var. Heh, tamam.
Ben öyle bak ben atladım.
Çekti.
Hadi çağrı merkezi var.
Nereye gidebilirim? Başka bir tane çan var ve bölgede sekiz tane kişi var. Oyuncu yani. Bak mesela bir tane var burada.
Boş ver, o sana yerini bilmiyor.
Gidiyorum da alan dışı oğlum. Alan dışıyım. Çok kötü alan dışıyım. Yetişemem alana.
Ha.
Evren tek devam ederim ya. Alırım inşallah yani.
Tamam. Alırsan zaten iyi olur.
Yok abi ona sıkamam. Benim de canım yok zaten.
Yanlışlıkla sıktım.
Ben de sıkıldım şöyle bir şey olmuş.
Evren.
Efendim?
Unutma he. Hayır ölüyorum, bekle. Sakın. Sakın.
Canın yok mu?
Canım canım canım. Oğlum canıma baksan anlarsın lan. Ölüyorum.
Of, nasıl ısmarlıyormuş.
Bir dakika şurada basacağım. Hiç güven olmadı. Dur şunu basacağım ya. O adam orada kısa sürsün. Bir de enjektörü basıyorum. Öldü.
Helal.
Tamam bu gitti. Dur ben ölmedim Allah'tan da. M yirmi dört bakacağım. Bir dakika şunu yanlışlıkla tekli yaptım. A- A V M bakarım bekle.
Bak, aşağıda kapıda biri var galiba.
Emin misin?
Hayır hayır hayır. On, o da onu demedim. Hani baktığın evin aşağısında kapıda biri var galiba. Çünkü biri oynadı gibi hissettim.
Oğlum orada zaten adamlar var. Ben işte o yüzden. Biraz daha yakınım. Gördüm. Gördüm abi dur. A- A- Evren çık.
Ha, görüyor musun sen?
Ben gö- ben görüyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Of vurdum. Yemedi. Oğlum araba geçti önüne. Oo yandan yedim. Nereden yiyorum? Tam öldü. Yanlışlıkla. O ben yedim. Benim yerimi biliyorlar. Yedi. Bu da öldü.
Uy.
Adamlarda çok cihazı var galiba.
Boş ver, onlar ölecek zaten.
Tamam adamların ikisi de alanı öldü.
Bak.
Adam bu arada kalktı. Adamın çok cihazı vardı. Öldü.
Aa.
Ölmedi ya.
Gitti gitti. Altta.
Öl abi.
Ölmüyor adam ya.
Dur M yirmi dört bakacağım, mermi kalmadı. Aa, onu öldürdüler.
Helal. Öldü adam. Diğeri başka bir yerde.
Nereden sıkıyor? Şurada birisi var.
Dur dur yönünü söyleyeceğim. Nereden sıkıyordu? İki yüzlü yönlere bak. O oralardadır.
Evren sen göremezsin.
Kanka seni izlerken gördüm.
Evet tamam o zaman. Dur bekle, ben adamı biliyorum.
İki.
Abicim tam yoluna sıkıyorum. Biraz daha hızlı gidemiyor musun? Yedi.
Adam yavaş.
Yok yemiyor yani.
Alan daralacak, o senin yerine gelecek.
Benim yerime gelmeyecek. Ben adamların yerine gideceğim. Adam bir tek kişi kalmış oğlum zaten.
Aha çatıda.
Gördüm. Ve bu maç burada biter.
Helal be. Helal be. Çok iyi çok iyi.
Çok güzel.
Zafer.
Ee, evet arkadaşlar, Evren'le attığımız bir maçın daha sonuna geliyoruz. Video güzel miydi Evren sence? Maç güzel miydi?
İyiydi. Maç çok iyiydi ya.
Evet arkadaşlar.
Çekişmeliydi de arkaladım.
Eğer siz maçımızı ve videomuzu sevdiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de üstüne üstlük bildirimleri açarsınız. Attığımız her videodan daima haberdar olabilirsiniz. Sizi seviyorum. İyi seyirler.